Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay.
Some days, I'm fighting inside. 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 I'm fighting inside. I'm fighting inside. I'm fighting inside.
Kuba rx9. Daha evvelki videolarda da görmüşsünüzdür kendisini, zaten biliyorsunuz. Ama o zamanlar birkaç eksiği daha vardı. Şimdi motorumuzun son raddesine getirdik. Son modifiyesi, son işi artık bitti. Daha hiçbir cıvata bile dahi koymayacağım motosikletime. Tabii kendi fikirleriniz, kendi önerileriniz elbet olur. Onlara açığım ama hiçbir şekilde artık daha bir şey katmak istemiyorum. Çünkü bu üçüncü oldu. Yeter diyelim. Ya biz başka projelere yelteneceğiz. Motorumuzu satacağız ilerideki süreçlerde. Şimdilik kullanacağım. Arkadaşlar, o videodan sonra motorumuza neler kattık? Size ben onları teker teker söyleyeyim. MP3 hoparlör sistemi koydum. Şöyle size gösterelim. Nerede bunun alarmı? Kumandası.
Alarm açık.
Alarm var.
Alarm kapalı.
Alarm var. Burada da Bluetooth var. Bluetooth'u bağladığınız zaman telefondan müzik çalabiliyorsunuz. Aynı zamanda telefonunuza bir şey geldiğinde, bildirim geldiğinde bu hoparlörlerden de duyabiliyorsunuz. Ben bunları buraya koydum. Birazdan motorun detay çekimlerini yapacağım. Göstereceğim size. Siz egzozu falan hepsini teker teker göreceksiniz. Dediğim gibi hoparlör koydum. Aynaların yuvalarını kapattık krom kapaklarla. Sinyallerin yuvalarını da krom kapaklarla kapattık. Ön jantımız burgulu değildi. Ön jantımız geldi sonunda. Onu da montajladık. 72 burgulu tel jant. Yalnız bu arkadaşlar arka jant oluyor da ön jant olmuyor. Onu size söyleyelim. Niye olmuyor? Normalde bu motorun bazı parçaları kup, bazı parçaları CG. Ön tarafı CG. Ben mesela arka jantı kup diye aldım. Ön jantı da kup diye aldım. Ön jant olmadı. Çünkü ön amortisörler CG ile aynı. Kampanalı versiyon ama şöyle mili ince geliyor fabrikasyon olarak. Bunu kendi mili. Ama gelen jant CG jantı olduğu için içindeki rulmanların mili girdiği yeri de kalın. Kampananın yeri de kalın. Bu jantı aldığınız zaman ya ön amortisörleri değiştireceksiniz ya da ön amortisörleri matkapla 2 milim daha genişletip ona göre mil, ona göre kampana alacaksınız. Tabii ona göre jant alacaksınız. Öyle yapacaksınız.
Benim şöyle ufak bir aksilik başıma geldi. Cıvata somunları, saplamaları çok fazla sıktığım zaman, yani normalden fazla birazcık sıkacaksınız tabii. Sıktığım zaman arkadaşlar ön tekerlek dönmüyor. Sıkıştı. Onu da şöyle keşfettim. Ön balatası yanında gelen kampananın ona tam olmadığını fark ettik. Ön balata biraz büyükmüş. Biraz zımpara çektik. Taktık. Şu an cıncık gibi dönüyor. Ayrıca herkese çok istediği ve bana sürekli DM'den yazan arkadaşlarımızın da istediği motosikleti ne zaman çift egzoza çevireceksin olduğuydu. Arkadaşlar motosikletimizi çift egzoza çevirdik. Şu an üstünde çift RX-9'un orijinal egzozu var. Üstünde şöyle bir güzel bir yanı daha var. Şimdi benim orijinal egzozun üstünde arkadaşlar QYX50 Q2E yazıyor. Yeşil RX-9'da aynı bu ikinci egzoz projesini yaptığım zaman gelen egzozun üstünde seri kod farklı yazıyordu. Polis beni durdurduğu zaman mesela abi orijinal diyordum. Üstündeki seri numarasına bakıyordu. Sağdaki farklı, soldaki farklı diyordu. Ama bunda öyle olmadı. Şaka değil, isteyerek olmadı yani. Bir baktım gelen egzozun üstünde de sağ egzozdaki seri kodun aynısı yazıyor. Bugün de polis durdurdu. Motorun orijinal üstünde susturucuları da mevcut duruyor. Sesini de dinleteceğim size, göreceksiniz. Motorun susturucusu üstünde durduğu için ve motorun sesi normalden daha yüksek olmadığı için hiçbir şekilde ceza yazmadılar. Tabi teknik değişiklikten yazabilir ama ben motoru BMW diye yutturdum. Şaka değil, BMW diye yutturdum. Pek anlamayan bir memur abimize denk geldik diyelim. BMW diye yutturdum. Motora baktı etti, beğendi. Onun da hoşuna gitti. Tamam kardeşim yolun açık olsun dedi, beni yolladı. Tabi çok bilgili, tecrübeli bir polise denk gelirsek ne olur bilemem. Hani sesten rahatsız olmazlar eyvallah ama teknik değişiklikten dolayı belki rahatsızlık duyabilirler diye ceza yazabilir. Onun haricinde arkadaşlar motorumuzun ağır bakımlarını yaptık. Ağır bakımlarda neler gitti? Şöyle söyleyelim. Arkadaşlar ben çok titiz bir insanım. Diğer motosikletlerimde de gördüğünüz gibi hiçbir zaman motosikletlerimi sulu, yağmurlu, yağmurlu havalarda, karlı havalarda, ıslak havalarda, hatta kapalı havalarda bile çıkarmamaya gayret ediyorum. Çünkü yağmur suyu Çin malı motosikletlerde çok zararlı. Niye diye soracak olursanız, Japon malı motosikletlere göre biraz daha parça kaliteleri düşük olduğundan ötürü paslanma olasılığı çok yüksek. Yapacak bir şey yok. Ben buna kız gibi davranıyorum. Bu motora biraz narin davranacaksınız. Kız gibi davranacaksınız. Jantlar hemen pas tutar. Mesela yıkadığınız motoru çok güzel. Okey. Ama bir gün jantların bezle suyu silmeyip nemini almazsanız ertesi gün geldiğiniz zaman o jant tellerindeki nokta nokta pasları göreceksiniz. Emin olun. Aynı zamanda lastik parlatıcı sıktığımız zaman çemberlerin yanına da sıçrıyor tabii o lastik parlatıcıları. Hani süngerle silinen versiyonu da var, onu da biliyorsunuz. Onu bile jant çemberinden, şu çemberlerden almadığınız zaman o köşelerde pas oluyor. Jantlar da hassas bu konuda. Akord ayarına gelecek olursak arkadaşlar. Arka jantım geldi, taktık çiçek. Ön jant geldi. Ön janttan ben çok çektim bu aralar. Ama çok şükür bitirdik. Yani ustalarımız sağ olsun. Biraz da kendi tecrübelerimi ortaya kattım. Fikir verdim. Oldu. Ön jantımızın akordu bozuk geldi.
Ne yazık ki ön jantımızın akordu bozuk geldi arkadaşlar. Bir tanesi geldi yamuk. Adama yazdım, aldığım yere yazdım. Onun yerini söylemeyeceğim. Aldığım yere yazdım, bak dedim jant yamuk geldi, gösterdim, video çektim, attım. Dedi ki jantı yolla, yenisini yollayayım. Jantı yolladım. Yenisini yolladı, o da bozuk. Onun da akordu bozuk geldi. Sağ olsun Ercan abimiz var, Tatar Motor Gebze'de. Akordu ben hallederim dedi. Halletti. Cincik gibi oldu çok şükür. Ama tabii 120'den sonra bir inceden sallantı oluyor. O da motor hafif olduğundan dolayı. Ki 120 km hız bu motor için gayet yeterli. Yakıt konusuna gelecek olursak arkadaşlar bana çok fazla soruyor. Diğer videolarda da açıklamıştım. Arkadaşlar Zonguldak Gebze merkez arası 337 kilometre. Benim evimden Zonguldak'taki evime kadar 337 kilometrede yaktığı yakıtı fiyat olarak size söyleyeyim. 4 litre rahat. Yani nereden baksanız şu an 230-220 lira. Şu an güncel kurlara dayanarak söylüyorum benzin fiyatlarından. O kadar yaktı. Çok aşırı az yakıyor. Bana göre az yakıyor. Çünkü ben nasıl diyeyim? 2 gün önce Pulsar, Bajaj Pulsar NS 200 ile iki kişiyiz. Arkamdaki Arçap 80 kilo, ben de 60 kiloyum. Buradan Cennet Mahallesi var bilirsiniz. Balat. Oraya gittik, geldik. 280 lira yaktı. Yani kilometre ise söyleyeyim 110, 120 kilometre. 280 liraya yakıt yaktı. Pulsar NS 200 yaktı. Bu motor Zonguldak'a 330 liraya gidiyor arkadaşlar. 337 kilometre. RX9 alacakları soruyorlar bana tavsiye eder misin diye. Ben tavsiye ediyorum. Ama şöyle arkadaşlar, dediğim gibi narin bir kız gibi, narin bir kız gibi davranacaksınız. Hani bir yerine dokunduğunuz zaman, bir yerini sıkıp gevşettiğiniz zaman yalama olma olasılığı çok yüksek. Özellikle şu arka somunlar. Ya bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunun vidalarını söktüğünüz zaman geri takarken sıvı var. Loctite, gemicilerin kullandığı ama ağır sanayide olmayan, hafif sanayide kullanılan, tekrar sökerken zorlanmayacağınız Loctite sıvı var. Bütün cıvataları tek tek sökün. Üşenmeyin. Bir gün izinli gününüzü ayırın bu motora. Çünkü ben çok seviyorum. Ben ayırdım. Hatta izinli günümü değil, bayağı günlerimi ayırdım. Cıvataların içine güzelce Loctite'larınızı sürün. Cıvatalarınızı takın. Cıvataları taktıktan sonra istediği kadar motor titresin, hiçbir cıvatası düşmez. Adam motor alıyor sıfır bayiden. Çin malı, marka söylemiyorum. 2 gün sonra diyor ki orta sehpan düştü. Abi vidaları söküp noktaylayacaksın. Senin yapacak bir şeyin yok. Çinli bu. Tek silindirli makine titreyecek. Yani 250 cc, 300 cc tek silindirli motorlar. KTM serisinde 690 serisi, Duke. Onlar bile titriyor. Yani yapacak bir şey yok. Ben Çin malında değil, Japon malında da vidası gevşeyip vidası düşen motosikletleri gördüm. Bu işler böyle arkadaşlar. Tecrübelerimize dayanarak söylüyoruz. İsterseniz lafı fazla uzatmayalım. Motosikletin detay çekimlerine ben geçeyim. Motosiklet size şöyle bir sesini dinleteyim. Çift egzozu da bir görün. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi size motorun çift egzozunu göstereceğim. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Amerikan Park olduğu için belki akü zayıftır.
Amerikan Park olduğu için aküyü biraz zayıflatıyor arkadaşlar. O yüzden çalışmıyor. Evet. Aktif çalışıyor gördüğünüz gibi. Yani. Arkadaşlar nasıl yaptım onu da size şimdi detaylıca bilgisini veriyorum. Şimdi arkadaşlar RX9 egzozu geldiği zaman bakın seri kodunu da bir size göstereyim. Görüyor musunuz? Bu gelen egzozum benim bu arada. Bir de sağ taraftaki egzozun serisine bakın, aynı. Çok şanslıyım. O yüzden ceza yeme gibi bir şansım kolay kolay yok. Şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar bu egzozun kendi ayağı var biliyorsunuz. Diğer taraftakinin ayağıyla. Hemen hemen hepsi aynı yani. Ben egzozun ayağını buradan kesiyorum. Buradan kesiyoruz. Bu bir. İkincisi buradan kesiyoruz. Bunu kesiyoruz. Bunu kaldırıp koyuyoruz bir köşeye. Sonra manifoldu buradan kesiyoruz. Burayı da çünkü bu boruyu kullanmak için. Bu borudan faydalanacağız. O boru da arkadaşlar aşağıdan şöyle montajlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın cıvataların yeri hala duruyor. Bunun. Normalde o da öyleydi. Onun yanında gelen <coughs> pardon. Yanında gelen sıfır egzozun aparatını da buraya taktım ki çünkü bu biraz paslıydı. Değiştirdim. Gördüğünüz gibi alttan yağ tıpasına engel olmayacak şekilde kaynattık. Güzelce oradan T verdik. Ne orta sehpaya ne de yan ayaklığa bir zararı var. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunu kestiğiniz zaman direkt böyle takamıyorsunuz. Bu burada oluyordu geri. Bunu biraz geriye alın. Çünkü egzoz dışarı kaçıyor. Ve bunu ters çevirip takın. Bu da mafsal mili. Bunu çıkarın arkadaşlar. Bunun içinde bir tane somun var arkada biliyorsunuz ki. Bu somunu, yaşı pulu buradan takıp bunun içine buradan geçirip öyle sıkın. Çünkü öyle yapmazsanız sadece bunu buraya değdirip takarsınız. Bakın boşluğa. Sadece bunu buraya değdirip takarsanız vites 1, 2, 3, 4 değişimlerinde bu arka mafsal langır lungur oynar. Oynamaması için bu kendi pulunu arkaya koyup mili öyle geçirdik. Bu pul bunun arkasında kalıp bunun içine giriyor şurada. Onu unutmayın sakın. Ve bu kendi somunu, milin somunu buraya çok küçük geldiği için bunu biraz sıktığınız zaman somun içeri kaçıyor arkadaşlar. Cıvata. Gördüğünüz gibi milin cıvatası. Buraya da bir tane pul koyduk. Tabi biraz daha büyük pul koysaydık olmuş ama o an bulamadık. Üst taraftan kaptı yeter bize dedik. Kaynağımızı bu şekilde, tabi kötü kaynak atmış diyenler olacaktır. Arkadaşlar hiçbir yapacak bir şeyimiz yok. Kaynakçımız çok profesyonel değil. Profesyonel kaynakçılar da dünya para alıyor. Ben bunu bedavaya yaptırdım. Buradan güzelce kaynağımızı attı. İdarelik olsun. Buradan da kaynağımızı attı. Tabi bu biraz daha içeri bükük oluyor arkadaşlar. Şöyle. Bunu biraz daha dışarı büktük ki egzoz sağ sollu eşit görünsün arkadan doğru.
Görüyorsunuz hiçbir şekilde yan ayakla müdahale etmiyor. Sadece yayı biraz kasıyor. O hiç önemli değil. Yaya zararı yok. Yay sonuçta esnelir. Esnek olur. Orta sehpaya da zararı yok. Bakın alttan bağlantısı bu şekilde arkadaşlar. Size örnek olsun. Almak isteyenler, yapmak isteyenler. Gördüğünüz gibi. Bu boyalar da arkadaşlar, burası kaynaklıydı. Bu boyada arkadaşlar alüminyum soba boyasıdır. Isıya dayanıklı. İleriki zamanlarda egzozu buradan itibaren egzoz sargı beziyle sarıp bu kaynak bölümünü komple kapatacağım. O da güzel bir şey olacak. Çift egzoz yapmak isteyenler için bir fikir olsun. Arkadaşlar bunu susturucusunu sökmek isteyenler oluyormuş. Ben tavsiye etmiyorum. Ya söktüm. Hepsini de sökmüştüm. Bunu da sökmeyeceğim. Çünkü sökmeye çalışırken şuraları biraz eziyorsunuz, yamuluyor. Hem susturucu olduğu zaman polislerin biraz daha nasıl diyeyim, hani dikkatini çekmezsiniz susturucu olduğu zaman. Görüyorsunuz. İkisi de bu şekilde. İleriki zamanlarda bunu nikelaja çevirebilirim. Bunun nikelajları satılıyor. Şurada ufak bir küfümüz var. Sadece o nazarlık. Motorumuzda herhangi bir çizik, pas, çürük hiçbir şekilde arkadaşlar bulunmuyor. Bunlar da 450 lira motorcularda var. 400 liraya da bazı yerlerde var. Bunları siyah var. Arkadaşlar ben kromunu tavsiye ederim. Krom alın, takın. Krom yapmanız daha iyi olur. Ön jantımız da şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz. İşte gelen ön jant burgulu 72 tel jant. İnternete şöyle yazın. 72 burgulu CG 17 jant veya işte CG 17 72 burgulu tel jant. Kampanalı versiyon yazarsınız. Bu geldi. Bu geldi. Orijinal Kuba RX9'un kampanası bu janta olmuyor. Küçük kalıyor. Bu CG kampanası. Çünkü jant CG jant arkadaşlar. Çünkü ön amortisör CG. Görüyorsunuz. Bu mil, bu amortisörün mili çok küçük. Orijinal milin girdiğinden ötürü delik ince arkadaşlar. Bu bunların yanında gelen mil bunlara uyumlu. Bunu buraya taktığım zaman bu milden geçmiyor hiçbir şekilde. Burayı deldik arkadaşlar. Matkapla genişlettik. Mili geçirdik. Bu sefer orijinal burcumuzun da içinden geçmedi. CG burcu var kampanalı versiyonlar için. Onu da internette bulduk. Aldık. Taktık arkadaşlar. Bunun da içinden geçirdik. Çift somun attım. Ben her zaman işimi sağlam alırım. Çift somun noktaytlı. İçine sıvıyı sürdüm. Demin videoda anlattığım gibi. Noktayı sürdüm. Güzelce sıktım. Hiçbir şekilde vida gevşemesi yok. Hatta bütün cıvatalara nokta sürdüm. Hiçbirine üşenmeden arkadaşlar. Yani teker teker ben bütün, ha bunlarda bile var bakın. Bakın. Mavi içi görüyor musunuz? Noktayt sürdüm yani. Bunlarda bile noktayt var. Hepsinde. Motor bloğunu saplamalarında noktayt var. Aşağılardakilerde noktaytlar var. Şu basamağın olduğu yerde noktayt var. Yan kapakta, zincir muhafazada, şunlarda, amortisör kafalarına hepsine ben noktayt sürdüm arkadaşlar.
Ağır bakıma gelecek olursak motorun ağır bakımları nasıl oluyor arkadaşlar? Size şöyle söyleyeyim. Ağır bakımında dün debriyaj telimi değiştirdim. Kilometrem 4500'dü ama debriyaj telim çok hırpalandı benim. Çok sert kullanıyorum ben. Debriyaj telimi değiştirdim, 100 lira. Bilginiz olsun. Bu debriyaj telleri biraz zor bulunuyor. Ayarlı. Buradan ayar yapılıyor. CG debriyaj teli değil bu arkadaşlar. Bujimizi değiştirdik. NGK R. Performans bujisi. Karbüratörümdeki filtremi balta spreyiyle güzelce temizledim. Biraz parçalandı. Ömrü bitmiş herhalde. Yenisini aldım, taktım. Tabi her zamanki gibi Playboy amblemimiz de eksik kalmasın yanında. Araba kornamızın içine biraz su kaçmış. Onu temizledim. Sonra arkadaşlar motorun yağını değiştirdim. Ne yağ kullanıyorum diye soracak olursanız arkadaşlar havalar şu an sıcak ve motorumuz tek silindirli hava soğutmalı olduğu için ve Çin malı olduğu için Japon malı motosikletlere göre daha çabuk aşınıyor. O yüzden sıcak havalarda tek silindirli hava soğutmalı motorlarda 20-40 Castrol Actevo Kup yağı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şanzıman şıkır şıkır geçiyor. Gördüğünüz gibi yağ hiç su gibi akmıyor yani şu an, görüyor musunuz? Arkadaşlar yazın 10-40 kullanmayın çünkü 10-40 yağ ince olacaktır. Böyle bu bir bloğa yağı su gibi yapar. Vitesler şıkır şıkır geçmez. Subaplar ve silindirler çabuk aşınır. Kalın yağ koymanızı tavsiye ederim. 15-50 Castrol düz versiyon da olur. Kışa doğru arkadaşlar 10-40 koyun çünkü havalar soğuyacağı için 10-40 yağ ve ince olduğu için çok geç de ısınacağı için 10-40'ı tavsiye ediyorum. Yarın buji bobinin parça buji kafasını değiştireceğim. Görüyorsunuz çatlama var. Tabi zararı yok da ben teferruat biraz pimpirik olduğum için arkadaşlar bunu değiştireceğim tabii ki. Onun haricinde ön lastiği söktüm. Rulmanların ve balatanın içini güzelce balta spreyle yıkayıp gresleyip tekrar taktım. Bakın gresleri görüyorsunuz. Titizlik böyle arkadaşlar. Ön amortisör furş takımını söktüm. İçindeki greslerin bitmiş. Greslerini tazeledim. Tekrardan ön amortisör furş takımlarını yerlerine yerleştirdim. Gaz telini söktüm. İçini mazotla yıkayıp tekrardan taktım. Bakın görüyorsunuz. Sanki sanırsın elektrikli gaz kolu. Şıkır şıkır çalışıyor arkadaşlar. Sonra arka tekerimizin zincir dişli bakımlarını yaptık. Arkadaşlar hiçbir şekilde tiner, işte WD-40, Asperox gibi şeylerle, benzinle özellikle zincirinizi temizlemeyin, zarar verir. Zinciri temizlemenin en iyi yolu mazottur arkadaşlar veya gaz yağıdır. Gaz yağı veya mazotla temizlerseniz mükemmel olur. Ondan sonra arkadaşlar güzelce Castrol'ün ve Motul'ün zincir yağları var, C4, C3. Onlarla zincirinizi yağlayın. Ben zincirimi yağladım. Arka kampanama zımpara çektim. Aynı şekilde ön fren balatamın üstünü de inceden bir zımpara aldım. Güzelce zımpara çektim kayganlığını alsın diye. Sonra buradaki rulmanları da ve zincirin etrafındaki dişli takozları var. Kaplin takozları bilirsiniz. Onları da balta spreyle güzelce yıkayıp greslenecek yerleri de gresledik. Montajımızı yaptık arkadaşlar. Ve ondan sonra geri kalan görüyorsunuz.
Tam bir ASMR videosu gibi oldu ama. Burası her zaman gıcırdar. Bu yayın kendinden geliyor arkadaşlar. Şuraya sürttüğü için buraya bir şey yapamazsınız. Mafsalın arka tarafına da güzelce gresledik. Rulman şeyini, milini güzelce gresledik. Ondan sonra arkadaşlar yan ayaklıklarımız gördüğünüz gibi içi greslidir. Gres var ve mafsalın orta göbeğin de içine gres sürdük. Görüyorsunuz motor hiçbir şekilde yağmur suyu, çamur görmediği için altını görüyorsunuz arkadaşlar. Çürük, pas, leke çok şükür yok yani buna nazaran yok. Bu arada bu çantayı soranlar çok var. Bisiklet kadro altı çantası. Nasıl bağlanıyor onu da size söyleyeyim. Koltuğu sökeceksiniz. 8'den arkadaşlar. Koltuğu söküp çıkarın. Bunun şu kafasını bu bez yukarıdan delin, cırtlan, iki halatla birlikte geçirin. Gördüğünüz gibi ben öyle yaptım. Halatla geçirin. Çok güzel oturuyor. Bu çanta su geçirmeyen versiyonları da var ama bu su geçiriyor arkadaşlar. Önemli değil. Su geçirmeyenleri çok pahalı. Ondan sonra bakımdan sonra arkadaşlar dediğim gibi benzin filtremi yeniledim. Gördüğünüz gibi. Hortumumu yeniledim. Burada yağ var. Yeni bakım temizlik yaptım. Hortumu yeniledim. Şuraya normalde kompresör, bu yüzlük kup karbüratörüdür. Bu silindir, piston, crank motor makinenizi büyüttükten sonra karbüratörünüzü değişmenizi tavsiye ediyorum. Yani muhakkak değiştirin. Çünkü yaptığınız işlemden sonra karbüratör değişmezseniz arkadaşlar bu motor hiçbir şekilde gitmez. Öksürür, aksırır, tıksırır. Yani başına gelmeyen şeyler kalmaz. O yüzden size tavsiyem karbüratördür. Hatta şöyle bir şey var. Motor aldınız mesela. Şu an ikinci elde olsa aldınız. Bu karbüratör yoksa eğer üstünde orijinal karbüratör varsa bu normalde içeriye dönük olur. Fotoğrafını şuraya koyarım. Orada görürsünüz. Bu içeri dönük olur. Filtre şuradan içeri girer. Tabii ben buraları modifiye ettiğim için bu şekilde. Önü de çevirdim. Performans filtre taktığım için böyle. O karbüratörü söküp atın. Direkt yüzlük kup karbüratör alın. Orijinal hali bile daha güzel gitmeye başlar. Emin olun. Yani kendi karbüratörü çok aşırı dandik. Çok kötü dandik arkadaşlar. O yüzden tavsiye etmiyorum. Aldığınız gibi bu karbüratörden alın, takın. Ölçüsünü de ben size şöyle göstereyim. Yüzlük kup karbüratörü diye geçer yeter. Ciklesi de burada zaten. Ben kullanmıyorum çünkü saat gibi olduğu için motorum soğuk, kış demeden çalışıyor. Karbüratörün ölçüsünü de size şöyle göstereyim. Canyon Japan gördüğünüz gibi PZ18 hava ayarı buradan yapılıyor. Rölant ayarı da buradan yapılıyor arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı unutmayalım.